Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda oyuna yeni gelecek bazı olaylar var. Onlardan bahsedeceğim güncelleme ile ilgili. Hem lobisinden, aracından, ne bileyim yoldaşından, nihaisinden, bunların hepsine bakacağız arkadaşlar. Tabi eskilerden gelenler de var. Onların incelemesini yapacağız. Bu arada yine destansı amblemlerimizi şöyle bir bedavaya almaya çalışacağız bugünkü videomuzda. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Videomuzun açıklama kısmında International T V WhatsApp kanalımız var. Bizi oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Buradan hem güncellemeleri, hem P U B G Mobile resmi bedava U C etkinliklerini, hem de arkadaşlar videolarımızı buradan paylaşıyoruz. YouTube'dan bildirim gelmediğinde oradan direktman hemen videoyu WhatsApp üzerinden de izleyebilirsiniz. Açıklama kısmında en üstte direkt tıkladığınızda hemen kanalımıza atıyor arkadaşlar. Bir diğeri kanalımızda eğer A on üç Royal Pass'la alakalı son görüntüleri incelemediyseniz onlar da mevcut. Ayrıyeten de arkadaşlar yeni bir amblem olayı var. Oyuna geliyor gibi gözüküyor şu an. Bununla alakalı ayrıntılı videoda kanalda mevcut. Bunları da izlemediyseniz arkadaşlar şöyle bir bakabilirsiniz. Yorum yapıp beğenirseniz de mutlu olurum. Şimdi bunları söyledikten sonra tabii ilk olaylarımıza geçiş yapalım. Evet, P U B G Mobile'in ilk senesinde iki bin on sekiz yılında gelmişti. Bildiğiniz üzere P U B G Mobile'de iki bin on sekizde çıktı, Mart gibi filan. Bu da işte Eylül, Ekim civarlarında gelen bir olaydı. Neydi? Tabii ki hemen şöyle ekrana veriyorum. Şöyle göreceksiniz abi şimdi. Zırhlı U A Z. Biliyorsunuz normalde oyunun ilk zamanlarında e, Ekim gibi iki bin on sekizde arkadaşlar zırhlı U A Z oyuna eklenmişti. Sonra gitti, bir daha gelmemişti. Tabii o zaman rengi yeşildi. Burada biraz siyah olmuş. Şöyle yaparsak güncelleme ile beraber oyuna ekleniyor arkadaşlar.
Tabii bunu hatırlayanlar eski oyunculardır. Yeni oyuncular belki hani eski videoları izlediyseniz o zamanlardan görmüşsünüzdür. Güzel bir araç, gayet kullanışlı. Kolay kolay da patlamıyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Zırhlı Uaz'ımızın yanında tabii güncellemeyle beraber oyuna yeni lobilerimiz de geliyor arkadaşlar. Hemen şöyle lobilerimizi de sizinle paylaşayım. Biri şöyle ekranda gördüğünüz gibi tren lobisi, arkadaki tren hareket edecek şimdi. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Güzel. Bir diğeri böyle oturaklı bir şey. Sanki biraz yeni şeyle, nihai ile alakalı gibi geldi bana. Biraz Joker nihai geliyor arkadaşlar. Oyun içinde zaten onu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu ayın bir hafta sonra falan herhalde. Bir hafta ya da sekiz dokuz gün sonra gelecek o nihai arkadaşlar. Biri bu. Bir diğeri neyimiz var? Yoldaşımız var. Şimdi bu yoldaşlar büyük bir ihtimalle set olarak gelecek arkadaşlar. Peki hangi yoldaşa gelecek? Böyle robotik e, yoldaş diyebiliriz aslında. Büyük bir ihtimalle bu yoldaşın geleceği kısım da şurası. Yani yoldaş olarak şu Anadolu Parsı'na gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Yani set olarak. Yoldaşa geçtik. Gelelim abi nihailerimize. İlk önce tabii hemen bu üç nokta sekiz güncellemesinde geri dönecek olan nihailer. Yani şu anki önümüzdeki e, bir hafta sonraki gelecek nihaide geri dönecek olan nihailer değil. Onu bir kere söylemiş olayım arkadaşlar. Şimdi silahlarımızdan tabii bir tanesi hemen şimdi görünce diyeceksiniz. Şöyle bir inersek. Abi çok mu gittim ya? Sanki gör burada gözükmüyor mu lan o silah yoksa? Aa. Bir dakika. Nasıl yani? O hafif makineye mi? Aa, hafife giriyormuş. Pardon, pardon. Yaramaz siber kedi. B doksan. Geri geliyor arkadaşlar. Yani ona göre elinizdeki amblemleri tutun. Bu nihayedeki kullanacağınız amblemlerden bahsediyorum. Bir diğeri de arkadaşlar otomatiklerden gece korkusu A K yedi seviye. Bu ikisi geri geliyor. Tabii bununla beraber ne geliyor abi? Ekranda gördüğünüz nihai yaramaz siber kedi seti.
Bir diğeri de gece korkusu seti. Bu. Abi set emülatörde bozuk ya. <laughs> Yani ejderha bile bozuk emülatörde. Tamamdır. Gelelim bir diğer olayımıza. Bugün e, genel manada haber olmaya başladı. Biliyorsunuz oyuna bir U C olayı eklenmişti arkadaşlar. Bildiğiniz üzere U C gönderme olayı ama ha, yani gönderemiyoruz. Yani şuraya tıkladığımızda paket gönder dediğimizde direkt kayboluyor normalde biliyorsunuz. Ama ve lakin bugün çıkan haberlere göre üç nokta sekiz güncellemesinde U C gönderme özelliğinin oyuna geri gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tabii ne kadar e, artık netleşir veyahut da kesin gelir geldiğinde göreceğiz. Ama şu an yani bayağı bir yerde bu gözüküyor. Daha doğrusu paylaşılmış. Bu geri dönecek veyahut da e, gelecek diye. Geri dönecek değil, hiç gelmedi daha. <laughs> Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bundan da haberiniz olsun. Gelelim bir diğer olayımıza, amblem meselemize. Hemen tabii ne yapacağız? Bunun için dükkana gidiyoruz. Dükkana gittikten sonra da hemen şuradan satın almalarımızı yapıyoruz abi. Burada klan puanı çok önemli arkadaşlar. Bir klanınızın olması veyahut da boş klanlar oluyor. Onlara girin abi. Buradan klan puanları kasın. Zaten maç oynadıkça puan kasabiliyorsunuz. Biliyorsunuz. Ben bunu bir sıfırlamak istiyorum abi. Kanalda yeni gelecek olan Mythic Force'la alakalı da arkadaşlar biliyorsunuz. Hem silahlar hem de silahları söyledik mi ya? Söyledik herhalde. Aynen. Setlerle beraber silahların da videosu var. Eğer izlemediyseniz ona da bir göz atabilirsiniz. Arkadaşlar bu dumanda elinde olmamasına dikkat edin. Bazı yerde elinden çıkan dumanlı şeyler var. Onu saymıyor biliyorsunuzdur. Bazıları direkt ona basmış ve o sandıkta gözükmemiş bedava alma kısmında. Yani boşa gitmiş çoğu şeyi. Acaba oran değişti mi? Genelde amblem veriyordu artık. Şimdi o oranı da göreceğiz arkadaşlar. Yapıştır. Az kaldı, bitiyor.
İlk kere daha aldık mı bitti. Tamamdır. Şimdi bunları da aldık abi. Hemen ne yapıyoruz? Tabii sandığımıza gidiyoruz. Geldik. Nerede? otuz dört tane olmuş. Hepsini işleyelim servete. Tamam. Bunları da işleyelim abi. İşle. altı bin dört yüz oldu. Ha, bunları da işlesek. Seni de işleyelim. yedi bin dört yüz. Şurayı da şöyle bir tamamlayalım. Dur bir de on bine tamamlayalım ki tam olsun. Fazla harcamaya gerek yok. beş kere açalım bakalım. Normalde A G'yi kullanmıyorum yani. Tamamdır. Aç diyelim abi. Güzel. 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 Yanında bir de fazla versen keşke. Hep aynısını veriyor. <laughs> Aha değişti. Yani evet, yine amblem şansı yüksek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konuları bunlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.